El Amarna kanalından hepinize merhaba arkadaşlar, ben Hüseyin. West serimizi bırakamıyorum. Video çekmek istiyorum West'te. Bana TR'de lig mi diyorlar.
Bir asla seyirci kalmayacak.
O yüzden bırakamıyorum. Bağımlısı oldum West'in. Arkadaşlar şimdi karşımızda Fizz var. Ona kendi hesabımda bile yapmadığım bir şerefsizliği tattıracağım. Karma mid. İstedikleri kadar nerflesinler arkadaşlar. Karma gibi bir karakter her halükarda midde oynanabilir. Hele ki bu Fizz gibi bir keko varsa. Şimdi bu kadar özgüvenli konuştuktan sonra muhtemelen koridorda 5-10 defa öleceğim ben ama ya Fizz'i parça pinçik edeceğiz ya Fizz bizi perişan edecek. Bakalım hangisi olacak. İnşallah biz parça pinçik ederiz de size de böyle basit bir video çıkar.
Beni sorgula.
Çerez gibi çitlersiniz, atarsınız kenara ama beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Şu an bu hesap Zümrüt 2. Zümrüt 2 cartçurt puanı arkadaşlar.
Şimdi cesaretimizi kanıtlayacağız.
70 mi neyse ne. Neyse ne. O kadar ilgilenmiyorum ki ligiyle. Sanki normal oyunmuş gibi giriyorum. <laughs> Öyle bir özgüven. <laughs> Siz bir de beni Challenger sırasına girerken görün. Acaba kimler gelecek? Ah, Tekuda'ya karşıya mı gitti? Vladimir mi banlasam? Master Yi One Trick mi var acaba? 5 milyon Rakan mı var? Hangisini banlasam? Rünüm de eğri zaten görüyorsunuz. Güzel. Bu bana biraz pahalıya patlayacak Yıldırım'la beraber. Fizz'i basic'lerle dürtmek biraz zordur.
Kimse azmimi
Ultimi kullanmadım. E'ye basar ultime nasıl olsa diye. Ben kalkan açmıyorum ikincide W açacağım. Ay ay. Ay neler oluyor? Farmlayamıyorum.
iyi
Kha'Zix neyi almış? Kurbağayı mı aldı? Kurbağayı mı bıraktı? Neyi bıraktı bu sapık? W'mu atamam şimdi. O benim güvencem. Aynen bu şekilde atabilirim. Matsia Lombi.
Önünde iki yol var.
O kadar da değil.
Ben üçüncüyü seçtim.
O kadar da değil. Şimdi ne yapacağız bunlara? Öleceğim. Yapacak bir şey yok. Aç köpek 3 şey aldı ve mide koşturdu. Sıkıntı değil. Avans. Hep avans bunlar.
Sorumluluğun sadece sende.
Creamy dedi sen kimsin? Hangi hükümet seni koruyor? 3 olsaydım kaçardım. Geri zeka gibi keşke farmın yanında dursaydım. Belki flashla milashla mide doğru topuklardık. Bu West'te neden bu kadar çok Yorick oynanıyor anlamıyorum. Yorick oynayanların %90'ı West'te galiba.
Hala canavar olma.
Sürekli bir Yorick görüyorum.
Biz First Blood aldı. O bir tık sıkıntı olabilir. Çünkü çok çabuk scale olan bir şampiyon o kill'lerle beraber.
Her şeyden önce
Şimdi o çocuğu benim öldürebilmem lazım.
barış.
Biraz fazla vuruyor. İki tane kitap almış çünkü. Totemlerimi kullanmam lazım. Bu salak en son tapı aldı. Botta.
Ruhum doyurduğuna
Bu sefer takım feedleyecek gibi duruyor. Onu mutlaka isteyecek o adam.
Gaenna, Hero.
RQ'yu o zaman atacağım. Ignite var mı bunun? Var. Daha dikkatli oynamam lazım.
Korkma.
Flash atabilir bana bu. 9 saniye sonra atsa çok güzel olur o flash'ı. 6. 2 saniye kaldı işte. Riskli bir oyun yaptık.
Seçimlerimizden sorumluyuz. Hayır.
Birazcık daha geriye çıkıp şey yapabilirdim ya. Güzel Zeri double aldı. Safe oynayabilirdim.
Barış.
Şimdi ultisiyle beni rahat kesecek muhtemelen. Onu burada kesmem lazımdı.
Bildiklerimiz
Bu hareket troll.
Latvianovli.
Yani bu hareket adama avansın avansını vermek oldu. Dediğim gibi Fizz çok çabuk scale olabilen bir karakter. Flash atmak istemedim. QW'si yetecekti.
Kararsızlık yenilgiyi getirir.
Ama Karma da güzel bir şampiyon. İyi vuran bir şampiyon. Bu şimdi bana all-in yapmaz muhtemelen.
İradenin gücüyle.
Kha'Zix'i bekleyecek.
Gaenna
Güzel, ondan bir assist aldık.
Bir daha asla seyirci kalmayacağım.
Ultim benim güvencem. Fizz geliyor oraya.
İonya gibi ben de değişmeliyim.
Güzel oynuyor adam Fizz'i. Mekaniklerine sahip en azından.
Asla yılma.
Öleceğim ben.
Önümde iki yol vardı. Ben ikinciyi açtım. Odak.
Yani adamlar beni tryhard oynattırma pozisyonuna soktu. Helal olsun ya. Sürekli birisi geliyor mide. Sürekli adamın götünün arkasında birisi.
Soruları
Flash'ı boşuna atmadım orada. Ulti W atarım dedim de 2-0 olduğu için adam tek attı.
asla.
Tristan'a çok vuruyor.
İnançla hareket et. Barış.
Güzel.
Duygularım ve mantığım el ele.
Belki bir ruh gömleği alırız buna ya. Tank karma da oynayabilirim, belli olmaz. Şu an bir habaset yolu gözüktü gibi bize ama. Bu kadar da rahat oynamasın bu çocuk ya.
Adriano.
Bu kadar da değil, ölecek bu burada.
Ruhun doğmak bilmez bir.
O shutdown'ı elleme. Güzel. Aslında karmaya ruh gömleği çok OP oluyor. Bilmiyorum alıyorlar mı tank karmaya. O kadar bilmiyorum bu ödünü, yalan yok.
Çektiğimiz acılar bize çok şey öğretti.
Yorick bana geliyor. Yorick'i gördüm. Ama burayı pushlamam lazım. E'sini yemezsem ölmem. Oradan da birisi geliyorsa siktirin gidin artık yani. Size mi? Valla tank karmaya çeviririm ha ortalığı. Hemen tanka dönerim, beni cinnet geçirtmeyin.
Hepimiz seçimlerimizden sorumluyuz.
Bizim adamın ölmemesi lazım artık. Tapın. Kötü bir yere attı. O risk aldı orada. Kesmeye çalıştı adamı da.
Bir daha asla seyirci kalmayacağım.
Şunun blue'suna gitmem lazım. Kha'Zix'i görmüyoruz. Gel ben sana aldırırım bunu. Gel çocuğum, korkma.
Odaklan.
Bildiklerini sor.
Temposunu kaybetmesin. Şurayı clearlayabilsin diye geldim buraya.
Asla.
Azıcık kastı bizim adamlar. Hemen double kill verdiler Kha'Zix'e. Fizz'in ultisinin olmadığından eminim de Ignite'ını attım mı atmadım mı bilmiyorum adama.
İonya'nın sesiyim.
Bunu şuradan çıkartmam lazım.
Odaklan.
Şunun karısını bir öldürelim.
Savaşta bilgelik vardır.
Gerekirse öleceğim bunun karısı için. E'yi dodge'larsam ölmem. Tam kesemez. Öldü. Basamadım ya. Ultim. Abi 0.5 saniyede öldüm. Böyle bir saçmalık mı var ya? Ver artık şu abaseti. Güzel. İonya çizmesi alacağım.
Önümde iki yol vardı. Ben üçüncüyü açtım.
İonya çizmesi alacağım. Biraz da can olsun. Liandry oynayacağım.
Asla yılma.
Liandry mi oynasam? Yoksa Zhonya Luden mi oynasam? Emin değilim ya. Liandry oynarım gibi bu el.
Barış.
Eğri bu eldine Liandry gidecek gibi duruyor.
Sorularının yanıtı sadece sende.
5'e 1 aldık şeyi.
Odaklan. Gaenna Erihi.
Öldüremez beni herhalde bu.
İonya gibi ben de
Tamam, ultisini aldım.
Latrian oldu.
Bana bakan yok mu?
Asla yılma.
Hala da öldürebilecekti beni. İlginç.
Ruhum doymak bilmez bir ateş.
500 botu şurada basıyorum. Bir adım içeri atacağım şu halkaya. Oldu hemen.
Barış.
Bayağı bir farm kaybettim.
Odaklan.
Midi nasıl olsa pushladı, wave'im yok, bir şeyim yok. O yüzden bota gidiyorum.
Acılar bize çok şey öğretti.
Aslında şeyi buffladılar bunun. Ulti E'si bufflı.
Duygularım ve mantığım
Kederin ultisi yok.
Asla Yıl.
Biz benimle savaşmak isteyecek yine. Çok XP kaybettim. Bizim adam geberdi yine bir şekilde. Yok dedi, ben ölmek istiyorum dedi.
Sağ ele.
Biraz bunu ulti Q ile dürtmek lazım.
Barış. Değişimden sorumlu. Asla yok.
Ama bende kalacak. Bize zaten bir tane MR eşyası yeterli oluyor. Bizin oyununu bitirebilmek için. Şu an beni kolay kolay kesemez. Zaten karmayım.
Bir daha asla seyirci kalmayacağım.
Bu adamın manası yok. Şu karıyı gidip öldürmesi lazım aslında.
Odak.
O kadını çıkardığında sürekli kullanabiliyor. Base'e dönüp canını da yenileyebiliyor. Öyle bir saçmalık var onda. O yüzden o kadını öldüreceksiniz ki onun cooldown süresi çok fazla.
Barış.
150 saniye mi ne?
Bildiklerini sorgula. Odaklan.
Ben şimdi şeye karar vereceğim burada. Hani
Asla yok.
Q maxlayan bir Zilean bana ne yapabilir?
Sorularının yanıtı sadece sende. Latriano.
Adamların taşıyacağına inanıyorsam ruh gömleği alıp şey gitmem lazım. Support gitmem lazım. Sanki support gidilebilecek bir oyun gibi bu.
Barış. Ne pahasına olursa olsun.
Kalan canlarına bak ya. Bence Nocturne oynar ya burayı.
Barış.
Adamla aramdaki level farkını da kapatmam lazım bir şekilde. Zhonya'sı var.
Kimse azmimizi sorgulayamaz.
Yok, kesemez beni bu. Güzel bir ulti geldi.
Gaemon Heri. Sonunda yok. Latriano. İonya gibi ben de değişmeliyim.
Support gideceğiz arkadaşlar. Kafamı kaşıyordum ya.
Ama AP hasarına da ihtiyacımız var. Yori'yi kim kesecek ben support gidersem? Bizim AD carry gerçek bir bot ya. Fizz ultisi yiyip öldü.
Asla yıl.
Yok yok, AP gideceğiz. Banshee'yi bir alayım.
Barış. Ruhum doymak bilmez bir.
Muhtemelen 11'de daha rahat olacağım. Yani olacak benim için. Mantranın geri dönüş hızı.
Odaklan. Duygularım ve mantığım
Biri geliyor muhtemelen bunun yanına. Adam çok rahat bir tane Mercury ile çok rahat farmlıyor.
Gayana Keyrivi. Değişimden kork.
Şundan bir hızlı base atma şeyini alayım.
Hepimiz seçimlerimizden sorumlu.
Bard'ımız güzel oynuyor. İlginç bir şekilde. Ona öyle bir dive girmeseydin keşke.
Asla yıl.
Tristana hala botta.
Odaklan.
Bu kuleyi alırız biz.
Asla
Yorick tapı yarıyor.
Barış. Odaklan. Gardiyan olma. Önümde iki yol vardı. Ben üçüncüyü açtım.
Belki gelir bunlara, belli olmaz.
Asla yılma. Piyon gibi ben
Bard'ımız güzel oynuyor.
Ta elaka ti.
Asla yılma.
Banshee'yi bitirmem lazım benim. Zhonya, Leancı sonraki şeylerimde.
Sorularının yanıtı sadece sen.
Alacağım şeyler. Bunların hala bir canı mı kalıyor acaba? O iyi tek yiyorlar artık. Bizi bekliyorum buraya.
Çektiğimiz acılar bize çok şey öğretti.
Farm'a doğru koşmam lazım. Nocturne bir şey yapması lazım. Farm'a doğru koşmamın sebebi tek başınayken iki kat hasar veriyor ya. Biraz dedim belki ultim falan döner. Bizim takım ne yapıyor? Bunları kesemiyorlar. Biz bayağı bir geri düşük, burada ölürse oyunu bitecek onun. Tamam, Fizz'in oyunu bitti. Bu adam tapta, hangisi tapta? Buraya pushluyor bu köpek boku. Şu kedilere büyü işlemiyor. Basic atmanız lazım bunlara. Orospu çocuğu yeter artık. Ne miyavmış ya? Hırlaya hırlaya.
Doymak bilmez bir
Bir E'ye kaç tane yerden çıkarabiliyorsun?
Odak.
Yakalayın şunu abi.
Daima değil.
Miyavına sıçarım.
Asla yılma. Değişimden korkma.
Biliyoruz E'sinde Q'yla marka aldığında yerden şey yaptığını da.
Varım.
Biraz bokunu çıkarttı bu da. Şu kuleyi alacağım.
Odak. Hepimiz seçimlerimizi başın belada. Varış. Latvianovli. Asla yılma.
Kha'Zix bana geliyor. Ya da bunlar şey girecek. Baron girecek direkt.
Bir daha asla seyirci kalmayacağım. Odak.
Buradan nereye gidebilirim? Şimdi Kha'Zix bana geliyor. Biliyorum bana koştuğunu. Tam middeymiş.
Asla yılma.
İyi oldu AD carry'nin ölmemesi de.
Önümde iki yol var. Ben
Umarım ultin yoktur dedi. Hadi.
varım. Odaklan. Dayanma.
Exhaust'unu aldım. Benim için worth. Zhonya'mıza gidiyoruz şimdi.
Shutdown vardı dedede, o yüzden onu zorladım ya.
İonya gibi
Bizim adamlar ısrarla ölmese.
Kaela TV. Bildiklerini sorgula.
Benim Zhonya'm var.
Latvian asla yok.
Gelecek bana o yine muhtemelen.
Sorularının yanıtını Kaela TV. Odaklan. Kaela TV. Barış. Duyguların ve mantığın
Dedeleri sevmem. Buraya gel.
odaklan. Latviano.
Ne o ya, baron alalım, gelin şuraya.
Çektiğimiz acılar bize çok şey öğretti.
Tek problem manamın olmaması.
Asla yok. Ruhun doymak bilmez bir
Çocuğu buraya hızlı getirmem daha mantıklı benim.
Hepimiz seçimlerimizden
Orada ölürlerse ejderi sattılar demektir. Yorick burada. Buraya bir tane AD lazım.
TV. Canavarla canavar olma.
Güzel, öldün.
Asla yıl.
Yetişemiyorum ki yarak kafalıya.
Odaklan.
Rylai falan mı alsam acaba?
Değişimden korkma.
Vay vay anandan. Bilmiyorsun sanki senin karakterinin oynanış mantığını.
Asla yılma.
Tek IQ'su
Latvian.
koridor itmek olan bir karakteri oynuyorsun.
Asla seyirci kalma.
Ne haber kedi? Ne haber Tristan'a? Bende böyle bir şey var.
Asla yıl.
Oh, ondan da asist aldım. Dedeyi de tokatlayın.
Barış.
Dedeyi de tokatlayın. Ben bot kulesini alacağım.
Yol vardı. Ben üçüncü.
Adamlar oyunu bilmiyor işte. Sen kimsin Tristan'a götünle öyle bir atlayış yapıyorsun ya?
Gaenna,
Benim West'te LP kasabilmemin en büyük avantajı adamların oyunu bilmediğinin bilincinde olmak. Kaç kere öldüm bakın koridorda. Adam tekledi, gank attılar, saçma sapan flashlar attım. Ama biliyorum yani. Şimdi buradan iki kule alacağım. Tabii o büyük minyonu kaçırmasam daha iyiydi. Ama daha çok kuleye vurabilmek için acele ediyorum koridoru iterken.
Asla yılma. Latvianovli.
Sanki baş melek alınabilirmiş gibi geliyor bana şu an bu. Bu ilde. Arkamda şu karanlığa güveniyorum. Bu parayı bana aldırsa bayağı güzel olur. Güzel.
Odaklan.
Şu şeyleri toplayayım biraz.
Bildiklerini sorma.
Ateş toplayayım biraz. Cooldown'um çok. Tamam, artık şeye geçiyorum.
Asla.
Rünü gördünüz zaten bu zamana kadar. Dede geldi botu tutmaya.
Barış.
Dedenin gelmemesi lazım botu tutmaya. Çünkü onun ultisi çok önemli.
Odaklan. Sorularının yanıtı sadece.
Salak Zilean botta durduğu için adamlar çok rahat öldü. Bakın oyunu kazandık. Mesela Soraka'yla gidebilirsiniz. Ultiniz global. İhtiyacınız olduğunuzda ulti basarsınız takıma. En kötü kefaret ulti atarsın. Arada ben Soraka'yla koridor pushluyorum yüksek evde.
Önce kendini
Ama Zilean'la öyle bir şey yapamazsın kardeşim. Çünkü senin global hiçbir şeyin yok.
odaklan.
Ve yeryüzünün en güçlü ultisi var çocukta. Şuraya minyon yok diye gitmedim. Tamam, geldi minyonlar. Güzel, bitirdik buradan da oyunu.
Bunu da
Dediğim gibi bu adamlar oyunu bilmediği için saçma sapan hareketler yapıyorlar. Tristana'nın o ejderdeki atlaması falan. Sen ultiyi sona saklıyorsan ben de sona saklarım. Güzel. Bence güzeldi. Siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Acaba bu hesapta böyle biraz ligini yükselttikten sonra bir şey yapsam. Sanki LP ilerlemiyor gibi, ben anlamıyorum. Zümrüt 2 90 LP olduk arkadaşlar. Dediğim gibi bu seriyi sonlandırmayı düşünüyorum. Yazın yorumlar kısmına. Belki 2 Haftada normalde 6 günde 3 video oluyor ya. Araya bir tane bundan sıkıştırabiliriz belki. Bakarız arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bence düşük elo'da sizin için daha öğretici oluyor maçlar. Ama bilemem. Yüksek elo'nun da zevki başkadır. Çünkü yüksek elo olduğunu bilmek de bir ayrı heyecan katıyor işin içine. Kendinize iyi bakın. Dediğim gibi beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Görüşmek üzere.